Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir önceki videomlarda bahsettiğim gibi dhermes parfümünden bahsedeceğim. Bu parfümü de atladığım parfümlerden birisi oldu. Niye parfüm atladım ben de bilmiyorum. Ve gerçekten çok kaliteli bir parfüm. Çok fazla laf uzatmadan direkt parfüme geçelim. Öncelikle içinde neler var bir bunlara bakalım. Portakal, greyfurt, biber, sardunya, vetiver, sedir, patchouli, benzoin. Şimdi arkadaşlar bu parfümle ilgili iki tane tuşum var. Bir tanesini birkaç saat önce hazırlamıştım. O şu oluyor. Bir tanesini de şimdi hazırladım. Şimdi bu parfümümüzde dipropilen glikol olmayan bir parfüm. Yani e, şimdi ben bu esansları e, tedarik ettiğimde firmalar tabi içerisine sizin bilginiz olmadan bazı ham maddeler girebiliyorlar. Seyreltmek ve kendi kar marjını artırmak için. Burada tuş kağıtlarında bu çizgi yok. Yani e, burada mor bir ince çizgi oluyor genelde dipropilen glikol kullanıldığında. Bunda o çizgiler şu anda yok ve bu demek oluyor ki kandırmadan aldığımız bir parfüm esansı oluyor. Ve e, tabi artık e, çalışan firmalar global bir firma olduğu için ve dünyanın en iyi üçüncü veya dördüncü firması hatırlıyorum sanki kendisinin çok iyi bir olduğu için e, bu tarz topa girecek bir firma değil. Türkiye'deki firmalar giriyorlar maalesef e, biraz da kar artmak için. O yüzden şimdi öncelikle bir yorumlayalım. Bu eski versiyonu yorumlamak istiyorum başta. Bu odunsu hissiyatı artık geçmiş. Çok minimalist olarak e, içerisinde e, yine o fresh bir hava var ama artık sedir, e, patchouli hissiyatıyla devam ediyor. Benzoin hissiyatıyla devam ediyor ki benzoin zaten burada odunsu hissiyatı artıran, destekleyen ve o hissiyatı oluşturan e, ve dediğiniz şey var ya, hani bazen bana mesaj atıyorsunuz işte parfümde ben bağlayıcı kullanmak istiyorum veya parfümde sabitleyici. Parfümde sabitleyici olmaz arkadaşlar. İçerisine ne koyarsınız? Örnek veriyorum. Mesela şey vardır. E, parfüm kalıcı olsun diye içerisine e, gliserin koyarlar. Gliserinin aynı hissiyatını veren de bir şey vardır mesela. Kokusuz e, deodorantlar vardır. Rolonlar. Mesela kokusuz rolonu sürün kolunuza. Oraya parfüm sıkın. Ha öyle kullanmışsınız, ha parfüm içerisinde gliserin koyup kullanmışsınız. Bir fark etmez. İşte ancak bu kadar bağlar. Yani o kremli hissiyatı biraz artırdığı için kalıcılık farklıdır. Ama mesela burada benzoin nedir biliyor musunuz? İşte benzoinin asıl bağlayıcı bu oluyor. Benzoin içerisinde bunun e, etki hissiyatını artıran, o bulunduğu çizgideki beraber de giriş yapan neler var? Patchouli var, vetiver var. Örnek veriyorum. Odunsu hissiyatlar, sedir var değil mi? Bunları tutan ve bunların hissiyatını artıran asıl bağlayıcı dediğimiz şey bizim burada bu oluyor. Hani yani bunları tutan ve bunları hissiyatını artıran, bunları geliştiren ve bunları e, güneş çarptığı zaman o ısı ve o ışık da temas ettiğinde parfüme o parçalanma hissiyatını, o parçalanmayı, molekülün işte parçalanıp havaya uçmasını sağlıyor ya, onu yavaşlatan ve e, o hissiyatın devamlılığını sağlayan ham madde oluyor aslında burada. Yani dolayısıyla buradaki etki bundan kaynaklı. Hani gidip de işte esansın kalitelisi iki yüz elli dolar, e, adam elli dolar esans alıyor. Ondan sonra üzerine yirmi T L'lik, otuz T L'lik, belki elli T L'lik de bağlayıcı katıyor. Kaliteli olsun istiyor. iki yüz elli dolar esans alan hani sıkıntılı değil. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Hani e, o esans aslında kaliteli olan. Hani senin aldığın esansın içerisinde ne katarsan kat onu yakalayamazsın. İmkansız bir şey zaten. Mümkün değil. Öyle bir şey olsa kimse o maliyete girmez. Yani kasmaz kendini o kadar. Burada bergamot hissiyatı buram buram geliyor. Yani bu bergamot hissiyatının etkisi de e, greyfurt var ya o içerisindeki. O greyfurt yapıyor o hissiyatı. Yani o aslında bergamot değil. Yani bergamot hissiyatı var gibi parfümde ama bergamot yok parfüm içerisinde. Çünkü oradaki o portakalla greyfurt öyle bir kombin oluyor ki hani parfümü fresh bir havaya sokuyor. Siz nar, fresh bir narenci havası hiç duydunuz mu bilmiyorum. Böyle e, yeşil hissiyatı yüksek, deniz yeşili değil. Yani şey e, ne derler ona? Deniz freshliği değil. Bu tuzlu su, ondan sonra yosun hissiyatıyla oluşan fresh değil. Bu tamamen farklı bir fresh'ten bahsediyorum. Daha çok böyle e, bahçede girdiği bahçeye girdiğiniz zaman böyle bir hani rahatlık, böyle o buram buram bir esinti olur ya, böyle çiçek kokuları gibi. Ha, onu greyfurt'la portakal, portakal <laughs> diyemedim, kombin halde e, bize veriyor. Ve daha sonrasında parfümde uzun bir çekiş yapalım bakalım. Biber, biber, <laughs> biberi alıyorsunuz ama uzun uzun çekmeniz lazım. Bu da yani şöyle bir şey oluyor. Birkaç saat sonra, yani bir saat kullandığınız zaman ikinci saatte biber, biber diyemiyorum ben, niye bunu takıyor dilim, e, hissiyatı artıyor e, ve gerçekten güzel bir havaya bürünüyor. Sardunya onun arkasında saklanıyor aslında. E, orada bir kırmızı çiçek hissiyatı var çünkü. E, yani ben burada beyaz çiçek, kırmızı çiçek diye konuşuyorum. Hani kokuları tanıdığım için, hani kokuyu o kokladığımda gözümün önüne gelen şey, ben beyaz portakal çiçeği tarzı bir hissiyat varsa gözümün önüne o, o anda beyaz bir çiçek hissiyatı beliriyor. Biraz görselliğini de çünkü bildiğim için ürünleri koklarken hani binlerce ham madde kokluyorsunuz veya işte ona koklarken görselini görüyorsunuz. Bu sizin beyninizde bir e, kütüphane haline geliyor zaten zamanla zamanla. E, bu birkaç yıllık bir süreç, belki on yılı buluyor aşağı yukarı.
Yani bu zamanla olacak şeyler aslında. Ve daha sonrasında arka notasında yani beş altı saatlik bir süreçte odunsu hissiyatla siz devam ediyor. E bu parfümde şöyle bir güzellik var. Bir de en son şunu kokmak istiyorum. Gerçekten odunsu hissiyat oturmuş durumda ama böyle şey değil. Odundan kastım ud ağacı odunu değil. Hani böyle biraz böyle hani nemli yağmur sonrası bir orman yürüyüşü yaptığınızı düşünürseniz buradaki e, o hissiyat biraz da. Şimdi bu tuşları kenara koyalım. Bu parfüm şimdi neden ben çok tavsiye ediyorum dersek şöyle bir şey var. Bu parfümü kullanan arkadaşlarımız var. E, çevremizde, eşimiz, dostumuz, e, takipçilerimiz olsun. Burada şunları baz alabilirim. yirmi yaşındaki adam da, otuz yaşındaki adam da, elli altmış yaşındaki adam da. Herkes de bu parfüm çok iyi gidiyor. E, hissiyatı çok ideal. Yani çok boğmuyor, hafif de kalmıyor. Hani çok denge bir noktada bir parfüm ve e, sizi tatmin edecek düzeyde bir parfüm. Yani dört mevsim çok rahat kullanabileceğiniz, kışın birazcık daha ofise kaçıyor. Çünkü kış parfümleri bir Black Orchid gibi böyle buram buram gelen parfüm değil ama ilkbahar, sonbahar, yaz, işte kışın ofis ortamlarında veya havanın çok sıcak olmadığı veya şöyle demek istiyorum bunu biraz bölgesel de değişebilir bu. Mesela İstanbul'da e, bir Ankara aynı olamaz. Ankara'nın havası kurudur. Yazın da kurudur, kışın da kurudur. Yani yazın gölgeye geçtiğinizde örnek veriyorum e, serinlersiniz ama İstanbul'da gölgede serinleyemezsiniz. Çünkü nem basar sizi. İstanbul'da uygun koku olabilir kışında. Ama mesela Ankara'daki insan için kışın uygun koku olamaz. Veya Antalya, Mersin, Adana o bölgeye gittiğin zaman da bu koku çok uygun koku olabilir. Yaz kış çünkü kışın da yazın da kuru olan bir ortam değil orası. Devamlı olarak böyle nemin o yoğunluğun olduğu minimum nemde bile hani aslında ideal seviyelerin altına çok düşmeyen bir nem olduğu için nem de bağlayıcılığı ve o uçulma süresini, uçma süresini artırdığı için bir de e, silaj dediğimiz şey yayılımı artırdığı için yani sıcak bir ortamdaki e, koku yayılımı ile soğuk ılık bir ortamdaki koku yayılımı aynı değildir. Nemi olan bir yerdeki e, yayılım aynı değildir. Bunu biliriz. Özellikle arabaların içerisinde giderken bir otobüse bindiğiniz zaman değil mi? Orası biraz sıcak, nem basıldığı zaman ufak bir koku bile hani gerçekten çok ciddi yayılabiliyor etrafa. Bunun gibi düşünelim. E, dolayısıyla böyle parfüm ben çok tavsiye ediyorum. Çünkü hiç kimse bugüne kadar ben parfüm aldım da bu parfüm neymiş ya diyen olmadı. E, gerçekten e, kaliteli bir parfüm. E, etkisi çok iyi olan parfüm olmakla birlikte e, yani size rahat gelecek parfüm. Odunsu hissiyatı barındırıyor. Fresh hissiyatı barındırıyor.
E, temiz hissiyatı barındırıyor. Yani bu kadar şey bir anda spice dediğimiz o biber, e, sardunya etkisi, oradaki baharat etkisi barındırıyor. Yani üçlü kombin olmuş bir parfüm aslında bu parfüm. Yani bu kadar güzel bir dizayndan bahsediyoruz. İçerisindeki ham madde sayısı az, evet. Ama bu kadar az ham madde ile bu kadar güzel bir kombin herkes yapabildiği bir şey değildir. O yüzden parfüm gerçekten kaliteli parfüm olduğunu düşünüyorum. Şu anda kim olduğuna bakmadım bile, arkamda muhtemelen yazıyordur. Ama gerçekten iyi bir parfüm. Tavsiye ederim. Kullanmanızı tavsiye ederim. Ee, en azından deneyin. Denediğiniz zaten pişman olacağınız parfüm değil. Bu videom bu kadar arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı unutmayın. Keyifli seyirler diliyorum. Hoşça kalın. Bay bay.